Hepinize merhaba. Bugün ben, bu benim ilk videom yani. Kanalımdaki ilk video. Bu yüzden de bir seriye başladım. Ve bu serinin adı da Ejderha Vadisi. Burada güzelce kasılacağız. Ejderha Vadisi olmasının sebebi de ejderhalar var. Ve hemen gidip kasılacağım. İlk tahta eşyalarımı yapıp hemen taş kazmaya başlayacağım. Ondan sonra demire geçip ev yapacağım. Ben kasılıp geliyorum. Çok az. Taş kazmaya geçene kadar. Geldim. Crafting table'ımı yaptım. Ka- birazcık eşya yaptım ve taş kazıp hemen demirleri kazacağız. Yukarıda demir var. Ee, şunları hemen kazdım mı? Kazdım. Öncelikle taş eşya yapalım hemen. Sonra da gidip, bu arada modda silahlar da var. Silah da yapacağım. İleride ilerledikçe silahlar da yapmaya başlayacağım. Hemen taş kazmayı yaptık. Bakın şurada mıydı? Şurada dört gözüken dört tane şey var. Demir var. Onları almaya gideceğim şimdi. Yukarı çıkıyorum hemen. Hemen çıkıyorum. Nerede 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 nerede? Geldik. Hemen altına blok koya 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 şuraya ilerleyeceğim. Ve ilk demirimizi kazıyoruz. Şu bir, iki, üç, başka çıkar mı? Dört. Çıkmadı, olsun. İleride bakıra da ihtiyacım olacak. O yüzden bakır da kazmam gerekiyor. K- e, silah yaparken çokça bakıra ihtiyacım olacak. O yüzden bakır da kazacağım hemen. Kazdım. Şimdi biraz kasıldığım için hemen biraz daha taş kazıp fırın yapacağım. Ondan sonra şeyleri ısıtacağım. Demirleri ısıtacağım. Ondan sonra da biraz yemek toplayıp bir, yemekler de her şey ısınırken biraz daha odun kasacağım. Sonra da ev yapacağım. Geçici bir şuraya delik açalım. Çünkü gece olmaya başladı. Gece olduğunda sığınacak bir yerimiz olsun. Hemen önce fırınımızı yapalım. Fırın fırın fırın. İki tane yaptım. Taşım da bitti ama olsun. Şimdilik dursun. Şu fırınlarımı aldım. İki, bir tanesini koydum. Yarısını buna demir ısıt. Buna da koy. Bunları koy. Tamam.
Şimdi gidip biraz daha birazcık daha odun kasacağım. Ondan sonra da yemek toplayacağım. Hemen şunu öldüreyim. Tavuğu da. İleride kitap da yapmam gerekecek. Çünkü bu ejderhaların kitabı var ve bu kitabı da yapmam kitap ve tüye bağlı. O yüzden tüyü bulduğumuz iyi oldu, az önce tavuktan düştü. Hemen odunlarımı kıracağım. Sonra da yemek toplamaya gideceğim. Arkadaşlar şurada gece olmaya yaklaşıyordu. Biraz odun topladım. Tam girecektim. Bir tane ejderha çıktı ve, ve maalesef onu evcilleştiremeyeceğim. Çünkü gece olmaya başladı. Şuraya bir sandık, o kadar malzemesizim ki. Tahta koyacağım da karanlık mı olacak? Tamam, iyi böyle. Hem karanlık da değil. Sadece şu sandığın üstünü kırmam lazım. Şunu da şöyle kapattık mı? Bir süre burada idare edeceğiz. Ben sabah sabah olsun hemen kayda gireceğim. Arkadaşlar sabah oldu, hemen kayda girdim. Birazcık da taş kazdım. Şu sandığımı alıp şunu da alacağım. Çıkacağım ve creeper var. Ondan önce bir kalkanla demir kazma yapmam lazım. Demirlerim ısınmıştı zaten. Bir tane kazma, bir tane de kalkan. Tamam, harika. Kalkanı şu elime alayım. Şimdi şunu aldıktan sonra hemen şeye gideceğim. İnek öldürmem lazım. Çünkü bu ya koyun ya da inek etiyle evcilleşiyordu. Gidin bakalım kim geliyor. Patlamadan öldürebilir miyim? Ölüyordum. Patlamadan öldürmek için ölüyordum az daha. Seni öldürelim. Hiçbir şey çıkmadı, harika. Seni de öldürelim. O beleş bayağı bir yemek. Nasıl bu kadar hızlı döküldü lan bunlar? Tamam. Şuna çok görünmeden yandan yandan gidelim. Çünkü vurursak bizi öldürür. O da hiç hoş olmaz. Şunu da öldürmem lazım. İnşallah koyun eti yiyordur. Çünkü inek hiç görmedim. Şu ileride bir tane daha koyun var. Onu da öldürdüm. Hemen bakmaya gideceğim. Ne eti yiyor diye. Acilen şu ejderha kitabını da yapmam lazım ve inek. Oo, burası su. İki tane inek, harika. Şunları öldür hemen. Hemen hemen hemen. Güzel. Bir tane düşmedi. Aa bak, Chronicle da var. As ilk Chronicle'ı yapsam bence direkt bunu yapayım ya. Onun ne eti yediğini bilmiyorum ben. Gel. Saldırmazsın değil mi?
Bu kronkullar taşıyor ve başardım. İs ismini çok orijinal bir şey yapacağım. Köf, köpek yazacağım sandı. Köf, T. Tamam. İsmini verdik, besleyelim. Mor mor, pembe mi mor mu? Çok güzel oldu. Beni kovalıyor. Bindim. Benim şeyim var. Eğer bana direkt vermişler. Daha güzel bir renk varmış da olsun. Aa çok güzel. Aa çok iyi. <laughs> Uçabiliyorum. Bu çok iyi oldu ha. Bakın şimdi şu alet var ya. Bununla tıkladığımızda ateş topu atıyor. Bu da en yanlarından biri. İleride gecenin öfkesi dişsizi de evcilleştireceğiz. Bu daha yavaş uçuyor. Daha hızlı uçanları da var. Mutlaka ileride onları da alacağız. Önce gidip şu dağın etrafında demir arayalım. Yoksa hemen biraz daha odun kazıp ev yapalım. Ve bu sayede başımızı sokacağımız bir yerimiz de olur. Ama galiba yok burada hiç. Değil mi? Evet. Yağmur da başladı. Ben o zaman gidip hemen şey yapayım. Ee, bir ev kulübe gibi bir şey tarzı bir şey yapayım. Uç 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 uç. Çok güzel uçuyor ha. Ben geliyorum hemen. Hatta dur. Evimi nereye yapacağım? Ee, şurası da olabilir. Şurası da güzel. Şurası da güzel. Burayı biraz daha genişletip buraya ev yapabilirim. Aslında çok iyi olur. Bayağı iyi olur. Ee, biraz ağaç toplamam lazım. Sonunda evi bitirdim. Çok uzun çekemeyeceğim. Bu zaten ilk videom. Bir de biraz hasta mıyım? Karnım falan ağrıyor. O yüzden evi videoda yapmadım. Belki birkaç tane daha arkama bir şeyler inşa ederim. O zaman yaparım. Şimdilik taşınacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Bayağı uğraştım, hatta göstereyim size. Şuraya atlayayım. Ee, içi böyle. Şu eksik kalmış. Şunu kapat. Jumpscare yedim. Vallahi çok korktum. Lütfen evi patlatma, lütfen evi patlatma, lütfen evi patlatma. Şunu kapatabilir miyim? Az daha patlatıyordu Creeper. Ve bir merdiven çıktım yukarıda. Burası çok bir şey olmaz büyük ihtimal. Sandık odası gibi bir şey olur. Ya da yatak odası falan. Onun dışında burayı çok kullanacağımı düşünmüyorum. Buraya sandıklar falan koyacağım. Yatak koyacağım. Evimin altında creeper olduğundan da çok dolaşmak istemiyorum. Şimdi envanterimdeki şeyleri ko- koyacağım. Falan filan işte onlar.
Şuraya bir çalışma masası koyalım. İlla ki lazım oluyor. Fırın odası yapacağım yukarıya büyük ihtimal. Yani eşya işte. Hatta direkt şuraya yapabilirim. Şöyle bir iki. Şimdi bu kadar var. Aşağıya da benim iki, ikili bir tane sandık koyarım. Daha yatağımın nerede olacağı belli değil. O yüzden rastgele şuraya koydum bir tane. Şimdi kapıyı açıp direkt koyacağım ejderhama. Çünkü hiçbir şeyim yok. Ve cad cadı mıydı o? <laughs> Kendini de zehirlemiş. Ben öleceğim. Elma al. Oha, ejderha sonlandı. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Öldürecek. Öldüm. Öl. Yaşıyorum. Wow. Bir kalple kurtuldum. Hayır, nasıl başardım acaba? Yapma. Ejderhamı ben nereye bıraktım? Ee, ilk videodan galiba sahiplendim, ejderhayı kaybettim. Hay yapacağım şey tüküreyim ya. Neyse artık video bu kadarlık olsun. Çünkü daha devam edemeyeceğim. Ama daha devamı mutlaka gelecek bu serinin. Ejderhamı da bulmam lazım. Artık bir sonraki videoya öyle başlarım. Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Bay bay.